Merhaba gençler, bugün on ikinci sınıf Fen Lisesi'nde sayfa iki yüz altmış iki ile karşınızdayım. Türevin alıştırmalar kısmı. Geldik. Soru diyor ki, bu arada videomuzu beğenmeyi unutmayın. Konu anlatımı ile ilgili bundan önceki videoları dinlerseniz sizin için iyi olur. Orada türevin konu anlatımı var. Burada sadece alıştırmalar kısmını çözmüş olacağım, bilginiz olsun. Diyor ki, başlangıçta hareketsiz konumda olan bir jetin havalanana kadar zamana bağlı olarak değişimini ifade eden fonksiyonun denklemi şeklinde veriliyor. Jet iki yüz kırk kilometre bölü saat hıza ulaştığı anda havalandığına göre. Dikkat edin, bizimkisi neye göre bağlı? Zamana bağlı olarak değişimini metre olarak ifade eden bir. O zaman ben şöyle diyebilir miyim ben burada? Bir saatte yani altmış dakikada ne kadar yol gitmiş metre olarak? iki yüz kırk bin metre gitmiş. O zaman hocam sen bunu neden yapıyorsun diyeceksiniz. Çünkü adamın bana verdiği saate göre bir şey vermiş. Fark ettiniz mi? Bu da benim saniye ve metre olarak verdiğim bir şey. Bir dakikada altmışa böldüğümde burası ne olacaktır o zaman? dört bin metre yol gidecektir. Peki bu bizim nedir? altmış saniyede ne kadar yol gider o zaman? altmış saniyede aldığı yol dört bin metre ise bir saniyede aldığı yol ne olacaktır o zaman? dört bin bölü altmıştan dört yüz bölü altı yol gidecektir. Bu benim nedir? Hızımdır. Bu hıza ulaştığımı soruyor. Şimdi gençlik, saygıdeğer insanlar, bana verilen yol denklemi. Ben biliyorum ki yol denkleminin türevi bana hızı verecektir. Türevine baktığımız zaman da sekiz t bölü üç mü? Bu benim hızımdır artık. Dikkat edin, bu benim hızımdır. Peki hızım kaç olmuş bir saniyedeki hızım? dört yüz bölü altı, doğru mu? Çünkü bana havalandığındaki hızını vermiş. O zaman diyorum ki sekiz t bölü üç eşittir dört yüz bölü altı. Böl bunu, böl bunu. sekiz tane t eşittir iki yüz oldu. T eşittir iki yüz bölü sekizden yirmi beş. Bu demek ki yirmi beş saniyede havalanmış demektir. Peki bana ne soruyor? Havalanana kadar aldığı yol. E zaten yol denklemim bu muydu? Yol denklemim dört bölü üç. T'miz buradan kaç oldu bu durumda? yirmi beş mi geldi? Düzgün yaptık değil mi bu arada? Evet. O zaman yirmi beşin karesi. Demek ki dört çarpı ya da bu kaç gelecektir? ikinin karesi ellinin karesi iki bin beş yüz bölü üç de arkadaşlar. Şöyle düzgün yazayım bir daha. iki bin beş yüz bölü üç metrede benim aldığım yoldur. Unutmayın, burada önemli nokta neydi? Bir, şuranın size kilometre olarak verilmesi ama sorunun saniye olarak denklemin verilmesi ve aynı zamanda hızın da bizim, bu arada hızın türevi nedir? İvme. Diyoruz ki hemen şuraya yazalım. Yolun türevi hızdır. Hızın türevi ivmedir. Bunu da unutmayalım.
iki numaralı soru. Fonksiyonun bir noktasındaki teğetin eğimi nedir? Gençler, bir noktasındaki teğetin eğimi demek o noktadaki türev değeri mi demek? Evet, türev değeri. Peki bunları düzgün yazalım mı? X üzeri eksi bir, x üzeri eksi iki, artı x üzeri eksi üç, eksi x üzeri eksi dört. Hepsini yukarı alıyorum. Hop, eksi x üzeri eksi kırk. Türevini alıyorum şimdi. Rengi bir değiştirdim. Üstü başa al. Eksi bir çarpı x üzeri eksi iki. Üstü başa al. iki x üzeri eksi üç. Üstü başa al. Eksi üç x üzeri eksi dört ve son olarak dört x üzeri eksi beş ve son olarak da kırk x üzeri eksi kırk bir. Şimdi bu denklemde x gördüğüm yere bir yazıyorum. bir yazdım. Eksi bir artı iki eksi üç artı dört git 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 en sonunda artı kırk. Dikkat edin, her ardışığın toplamı, iki tanesinin toplamı bir. Her ikili gruplandırmada cevabım bir çıktı. E kırka kadar ben bundan kaç tane ikili grup oluşturabilirim? yirmi tane. Demek ki cevabımız yirmi olacakmış. üç numaralı soru. Gx'i vermiş. F eksi biri vermiş. F türev olduğunu sormuş. M nedir diye bir soru soruyor. Gx de buymuş. Peki türev varsa işin içinde türev alalım mı? Aslında fx'i bulabilir miyiz diye düşünüyorum da ben bir ihtimal bulurdum ama hadi o topa girmeyelim. Diyelim adamın dediğini düşünelim. G türev x. Türevini alıyorum. Eksi üç x kare artı on tane x artı m. Peki bir de yukarıdaki g'nin türevini alalım. G türev x çarpımın türevi. Çarpımın türevi birinci çarpı ikinci değil mi? Artı iki x eksi bir çarpı f türev x. Bana eksi biri verdiğine göre hepsinde x gördüğüm yere eksi bir yazıyorum gençlik. Dikkat edin. G türev eksi bir neye eşitmiş? Eksi üç, eksi on artı m'den m eksi on üç oldu. Buraya geliyorum. Bunda yerine yazıyorum. G türev eksi bir. iki tane f eksi bir. F eksi birin cevabı eksi üç. Eksi bir yerine yazıyorum. Hop eksi üç. Çarpı f türev eksi bir. O da ikiye eşitmiş. Demek ki g türev eksi birin cevabı da eksi on ikiymiş. E bunları birbirlerine eşitledim. Eksi on iki eşittir m eksi on üç. M de bu durumda kaç çıkacaktır? bir. Ne yaptım hocam? Türev olduğunu nereden anlayacağım diyeceksin. Valla ben de baktım, soruda verilen bilgilere baktım. Bana bilgiler türev al dediği için türevini aldım. Ama normal şartlar altında ben m'i bulabilir miydim diye düşünüyorum. Yok, bulamazdım. Değil, hadi şunu bilsem belki bulurdum elimdeki değişkenlerle de. Ama mevcut veriler yetersiz.
Ve müfredatta olmayan bir kısım. Neden? Ee, üstel bir fonksiyonun hiçbir zaman türevi bizde yok ama burada çözelim. Önce F K'yı bulalım mı? F K ne demektir? üç tane F K diyor ama e üzeri eksi iki K çarpı k kare artı iki K eksi bir. Bu dursun önümüzde. Türevde k var. Türevini alalım. Türev çarpımın türevidir. Gençlik, çarpımın türevinde f türevi x şuna eşittir. Çarpım durumunda bir. E üzeri eksi iki x'in türevi. Eksi iki çarpı e üzeri iki x çarpı ikincisi artı e üzeri eksi iki x çarpı ikincinin türevi. O da iki x artı iki yapar. E, düzenleyelim mi? Hocam düzenlemek ne demek? E üzeri eksi iki x parantezini alıyorum. Burada eksi iki kaldı. İçeri attığım zaman eksi iki x kare. Eksi dört x artı iki. Buradan iki x geldi. Buradan artı iki geldi. Türevden. Hop. Yani son durumda f türev x de şuna eşit. E üzeri eksi iki x eksi iki x kare eksi iki x artı dört. Şimdi ne yapıyorum? Yukarıdaki F K'yı üç ile çarpıyorum. Buradaki f türevle de topluyorum. O zaman diyorum ki bunu aynen yazalım. Bizim f e, e üzeri eksi iki x'i k'nın karesi artı iki k eksi bir artı üç tane F K'yı yazdık. Tabii ki olayı yanlış yazmışız. Bu üç tane F K. Şurası F K arkadaşlar. Türev buradaymış. Türevi de normal yazıyorum. E üzeri eksi iki x eksi iki x kare eksi iki x ve artı dört oldu. Bunu sıfır yapan değeri. Gene e üzeri eksi iki x parantezini alıyorum. Topla. E, bu arada buralara k yazdık. Bunu da unutmayalım. Buralara da k yazdık. üç k kare unutmayın. altı tane k eksi üç. Eksi iki k kare eksi iki k artı dört eşittir sıfır. Tabii ki bunların hepsi k oldu bu durumda. Çünkü x gördüğüm yere bunları yazmıştım. E, ne geldi diye bakıyorum. Şöyle bir silgi alayım hızlıca. Bir dur be yavrum. Heh. Şimdi oldu. Ee, buradan bir k'nın karesi geldi. Şu ikisinden. altı k artı dört k geldi. Ve artı bir oldu. Arkadaşlar bana zaten k'nın alacağı değerler toplamını soruyor. Bunu sıfır yapan değer. E bizim üstel fonksiyonumuzda buranın sıfır olma ihtimali var mı? Yok. E buranın sıfır olması lazım. Burada kökler toplamı. Eksi b bölü a. Cevabımız bu durumda kaç çıktı? Eksi dört. Biraz amelelik var ama gençlik idare edin.
Geldik buraya. E, tanımlı olduğu aralıkta sürekli olduğuna göre türevini bulunuz diyor. F türev ikiyi soruyor. Valla benim aklıma çok manyak bir şey geldi. Bunu amele gibi yapabiliriz bir yönüyle ama e, diğer türlü de olabilir. Ama gençlik. E, şov yapal yapalım be. Bunu x artı iki, x eksi iki diye ayırıyorum. Şu ikisini çarpıyorum. Ve şu ikisini çarpıyorum. Ve bunlara dikkat ediyorum küp açılımı. Birincisi x küp eksi ikinin küpün açılımı. Diğeri de x küp artı ikinin küpünün açılımı arkadaşlar. Yani x küp eksi sekiz, x küp artı sekiz. İster bunu bir daha açarım. Ya hocam ne demek bir daha açma? Yani bir daha iki kare farkı yaparım. X üzeri altı eksi altmış dört. Hani a eksi b artı b'ye tek hale getirdim. Türevini alalım. altı tane x üzeri beş. iki yerine yazıyorum. altı çarpı iki üzeri beş. Bu da cevap olarak altı çarpı otuz iki çıktı. Cevap yüz doksan iki. Hocam başka türlü olmaz mı? Ben bunu görmesem ne olur diyeceksiniz. Vallahi hiçbir şey olmaz. Ne yaparsınız? Ben gene şunu şöyle ayırırım. X eksi iki, x artı iki. Dikkat edin şimdi. ikide türev sıfır oluyor ya, pratik bir yolumuz vardı bu soruları hatırlayın. Sadece şunu alıyorum. Diğer gördüğüm her şeye, maviyle taradığım her şeye g diyorum. O zaman fx şuna eşittir. X eksi iki çarpı g eksi. Çarpımın türevini alalım beraber. Birincinin türevi bir çarpı gx artı x eksi iki çarpı g türev x. iki yerine yazıyorum f türev ikide. F türev ikide. Burası g iki yapar. Aha, burası sıfır. Demek ki benden g ikiyi soruyor. E, g ikiyi de ben bulayım. Mavide dedim ki x yerine iki yazarım. iki artı iki dört. Çarpı dört artı dört artı dört. Diğeri dört eksi dört artı dört. Buradan da cevabım dört, on iki, dört geldi. on altı çarpı on iki doğru mu diye bakıyorum. Doğru. Gene cevabım yüz doksan iki. Hepsi olur gençler. Yeter ki hangisini isterseniz. Geldik yukarıda grafiği verilen gerçel sayılar kümesi tanımlı fonksiyonun türevi olmayan. Türev nerede yoktu gençler? Limitin olmadığı yerde. Limit yok. Türev yok. Sürekli değil. Daha doğrusu bu daha güzel olurdu. Sürekli değilse Türev yok. Ve sivri uç. Sivri uçlarda türev yok. Bakıyorum yedide sivri uç var. Eksi yedide. Hocam eksi beşte zaten yok. Eksi üçte sivri uç var. Hop. Eksi birde sivri uç var. beşte sivri uç var. Ve başka da herhangi bir problem yok. Olanlara bakalım şimdi. Burası, burası, burası ve sıfır noktası. Türev olmayan noktaların toplamını soruyor. Eksi on iki, eksi on beş, eksi on altı ile bu oldu arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Sivri uçlarda türev olma, sürekliliğin olmadığı yerlerde kesinlikle türev yoktur. Bir polinom. Bir türev sorusunda ya da herhangi bir yerde polinoma ait bir şey gördüğünüzde bir yorum, özellikle ben türevde ve integralde diyorum, kesin yorum yapmanız gerekecek. Şimdi bu ne? D P x'i. Burası P ikinci türev. İki kere türevini aldım. Bu birinci türevi. Bu da kendisi. Ve adam bunları toplamış. üç x kare artı iki x artı iki yapmış. Şimdi bunlardan derecesi en büyük olan kimdir gençlik? P. Neden? Çünkü diğerlerinde türev aldıkça derece azalıyor. Doğru mu? E bunların en büyük katsayısı da buradadır. O zaman burada üç x kare olduğuna göre kesinlikle benim P x'im ikinci derecedendir. Hatta ve hatta baş katsayısı da üçtür. Sonrasını ben de bilmiyorum. Bx artı C. Birinci türevini alıyorum. altı x artı B. İkinci türevini alıyorum. altı. Ve bunları topluyorum. Topladım. Bir üç x karem var. Bir x parantezini aldım. B artı altım var. Bir de C artı B artı bir de altım var. Şimdi burayla bura birbirinin aynısı. Bunun adı üç x kare artı iki x artı iki. O zaman bu üçtü, problem yok. Demek ki x'in katsayısı iki olacak. Sabit sayım iki olacak. Bu durumda b kaç çıkacaktır? Eksi dört. B yerine eksi dört yazıyorum. E, artı iki c kaç çıkacaktır? sıfır mı çıktım be? Vallahi sıfır çıktı. Demek ki bizim polinomumuzun adı nedir gençlik? E, üç x kare eksi dört x. Ve benden de P iki istiyor. iki yerine yazıyorum. on iki, iki yerine yazıyorum. sekiz. Cevabımız dört çıktı. Gençlik, burada bir kez daha söylüyorum. Kesinlikle polinomun en büyük derecesinin P'de olduğu. Diğerlerinin dereceleri her seferinde azalıyor.
Ve geldik bir adet, aslında bu model sorular nerede var bir de? Bizim ee, nerede anlatıyoruz biz bunu? Parabolde. Şimdi hocam türevle ne alakası var? Olaya gelelim şimdi gençlik. Bu bizim parabolümüz. Şöyle bir parabol tahmin olarak uyduruyorum bu arada. Bir tane doğru var. Parabolümüzü kesmemiş. Eksi iki x artı altı. Demiş ki bunun üzerinde bir noktanın parabole en yakın olduğu yer. Gençlik, parabole en yakın olduğu yer hem buna paralel olacak hem de bizim parabolümüze de teğet olacak. Doğrumuza paralel, buna da daha doğrusu doğruya paralel, parabole de teğet olacak. Ve bizim bu doğrumuzun adı eksi iki x olacak. Eğimler aynı olduğu için tek değişen kat sabit olacak. Ama benden istenen ne biliyor musunuz? Şu nokta. Çünkü en yakın olduğu nokta burası. Benden bunu istiyor. Ama ben önce bunu bulacağım. Hocam doğru türev ne alakası var? Gençler bu doğrunun eğimi şu noktadaki türev değeri değil midir? Bakın bu doğrunun eğimi eksi iki. Bu noktadaki türev değeri olur mu? Olur. O zaman benim fonksiyonum f fonksiyonuysa f türev x niye eşittir? Eksi iki x artı dört. Peki x yerine ne yazarsam türevi eksi iki olur. Bakalım. Eksi iki x eşittir eksi altı. X eşittir üç. Demek ki bu noktanın apsisi üçmüş. Hocam apsisi üç ise ben ordinatını nereden bulacağım? E parabolün üzerinde. Değil mi? Parabolde yerine yazıyorum. üçü. Eksi dokuz. üçü yerine yazıyorum on iki. Eksi bir. Demek ki burası da kaça eşit oldu? üçe ikiye oldu. Peki buraya kadar bir problem yok. Peki ben bu noktayı nasıl bulacağım? Şimdi K'yı bulmama gerek var mı? Bana göre yok. Peki ben aslında en yakın nokta dediğim yer burasıysa bu kırmızı doğruyla bu kırmızı doğrunun dik kestiği yer midir? Evet. Kesişme kelimesini gördüğüm için eğimlerini dik kesiştirir ve ortak çözüm yapabilir miyim? Yaparım. Peki analitik giriyor devreye şimdi. Dikkat dikkat. Eğimi kaç? Eksi iki. O zaman bu doğrunun eğimi ne olacak? M çarpı eksi iki dik kestiğinden dolayı eksi bir. M kaç çıktı? bir bölü iki. Bu arada bunun denklemini buluyorum. Eğimi bir bölü iki artı n. Peki üçe ikiden geçiyor. Değil mi? Bu kırmızı nokta. üçe ikiden geçiyor. Y yerine iki, x yerine üç yazıyorum. N oldu. N de buradan bir bölü iki çıktı. Demek ki denklem x bölü iki artı bir bölü iki. İçler dışlar yapınca da x artı bir. Peki şimdi ne yapacağım? Gençlik bu nokta kırmızıyı buldum. E bu zaten belli. Kestikleri nokta doğru mu? O zaman y'lerini birbirine eşitleyelim. Bunun y'si x artı, boşa bölmüşüm bu arada. O zaman x artı bir bölü iki bizim şu doğrumuzun y'si. Bu doğrumuzun y'si de eksi iki x artı altı.
Ortak çözüm yapıyorum. X artı bir eşittir eksi dört x artı sekiz. At buraya beş x eşittir yedi. X eşittir yedi bölü beş oldu. Bir daha diyorum. Doğrunun parabolün bu doğruya en yakın noktası deseydi en kolayı o olurdu. üçe iki. Ama bana doğrunun parabole en yakın olduğu noktayı dediği için önce parabole en yakın olduğu noktayı buldum. Yani buna teğet olan doğruyu buldum. Üzerindeki noktayı aldım ve sonra da bu noktadan geçen doğruyla dik kesişlerin biraz amelelik var ama maalesef işlemi son derece bence zevkli, çözümü de zevkli bir soru. Geldik. Ya hocam bu tanjant kotanjant nereden çıktı? Hocam hocam hocam. Peki şöyle yapalım mı? Bundan kurtulalım mı? Hocam ne demek kurtulmak? Çarpıyorum bunu taraf tarafa. Hocam niye çarpıyorsun? Gençler tanjantla kotanjantın çarpımı neydi? bir. Bakın hiçbir alakam kalmıyor. on altı çarpı tanjantla kotanjantın çarpımı da bir oldu. Peki y neye eşit oldu bu durumda? on altı bölü x küp. Y neye eşit oldu? Eksi üç. Türevini alalım şimdi. Y'nin. Eksi üçü başa al. X kırk sekiz. X üzeri eksi dört. ikiyi de yerine yaz. Eksi kırk sekiz. iki üzeri eksi dört. Eksi kırk sekiz bölü on altı. Hop, cevabımız kaç çıkacaktır bu durumda? Eksi üç. Bu da güzel bir soruydu. Tanjant kotanjantı yok etmeyi düşünürseniz. Oba, geldik bir soruya. Fonksiyon veriliyor. kırkıncı türevi nedir diye soruyor. Ben bunu bir düzgün yazayım mı? Ee, kalemciğim tatlı şey, şeker topağı. Fx ne eşittir gençler? iki x artı üçün eksi birinci kuvveti değil mi? Ne yapalım? Birinci türevini bulalım şimdi. F türev x. Üstü başa al. Eksi bir çarpı iki x artı üç eksi ikinci kuvveti çarpı için türevi. Dursun. İkinci türevi alıyorum. Üstü başa al. Eksi bir çarpı eksi iki çarpı üzerine bir azalt. Eksi üç. İçin türevini al. iki vardı. Bir tane daha iki geldi. ikinin karesi oldu. Bir daha türevini alıyorum. Eksi bir çarpı eksi iki çarpı eksi üç. Üzerini bir azalt. Yukarısı eksi dört oldu. İçin türevi gene iki geldi. ikinin karesi vardı. ikinin üçüncü kuvveti oldu. Dikkat edin örüntüye. Bakın. Eksi bir eksi iki. Eksi bir eksi iki eksi üç. O zaman bu kırkta nasıl gelecektir? Eksi bir eksi iki eksi üç eksi kırka kadar. Çift olduğu için pozitif olacaktır. kırk faktöriyel. Devam. iki x artı dört nereden geldi ya? iki x artı üç değişmiyor.
Dikkat edin, üçüncü türevde eksi dört. İkinci türevde eksi üç. Farkında mısınız? Birinci türevde eksi iki. Hep bir fazlası kırkta eksi kırk bir olacak. Devam ediyorum iki. Üçüncü türevde iki üzeri üç. İkinci türevde iki üzeri iki. Demek ki kırkıncı türevde iki üzeri kırk olacak. Buyurun cevabımız. Mutlaka bu tip durumlarda örüntüyü bozmak ve kırka kadar soruyorsa adam zaten işi büyütmemek adına siz de arkadaşlar tek tek yazın, bir yerde örüntü çıkacak. Bu arada bu müfredatımızda da yok arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.